Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman hırkına bir gül, ne bu şiddet, bu celal. Gah hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım, kütlemi sal gibiyim. Bendimi çiğner aşarım, yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Garbın afakını sarmış da çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek bu dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdum alçakları uğratma sakın, siper et gölgeni, dursun bu hayasızca akıl. Doğacaktır vadet sana göldün, kim bilir belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diye geçme tanı, düşün altında binlerce kefen siz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları bu alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda, şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canana düşün var mı alsan da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli, değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Şu ezanlar ki şehadetler dini temeli, ebedi yurdumun Üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder. Varsa taşım her cirihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırar ruhimi cennet gibi yerden aşağı. O zaman yükselerek belki ayar başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlar hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok, istiklal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Bir daha, bir daha yapalım. El sallayalım. Ayaklandınız, hayırdır? Bu ne heyecan böyle? Daha program bitmedi. Ama şeker gibi at çayın içine karıştır. Değil mi efendim? Küçük Suğra hepimizi büyüttü. Annesini de babasını her kim öğrettiyse hepsini kutluyoruz. Enfes bir yorum oldu.